Nar aldım. Niye aldım bilmiyorum. Chat'ten biri az önce nar al, lan nar yazdığı için aldım yani. Normalde çok daha farklı şeyler alabilirdik bu Garen'e karşı aslında.
Aa sen de uzay Gnar al, ben de uzay Blitz alıyorum kanka.
Süper Galaxy mi yani Hakan?
Aynen Süper Galaxy.
Şu Blitz'i böyle taba bastığımda minyon C S'lerinin sayması olsun.
Oy.
Burada match history. Az önceki oyuna tıklayınca mesela Yone oyununa tıkladığımızda oyunda olan şeyler, comeback, işte C S cut, çok güzel C S kestiğim için böyle verilen şeyler falan oluyor. Takımınızdaki kişileri görüyorsunuz. Karşıdaki rakiplerinizin tiplerine bakıyorsunuz. Burada böyle oyun sonu istatistikler veriliyor. Güzel uygulama. Burada bir şey var ya, korkuyorum.
Öngörü, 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 öngörü.
Açın abi öngörüleri. Rogasir'in hoş geldin. Tamam ya.
Öngörü, öngörü diyorlar da abi öngörüyü ben açmayı bilmiyorum ki.
Abi öngörü. Mert sen de modsun, açıver ya bir öngörü.
Ben a- bilmiyorum kanka nasıl açacağımı. Açtı biri işte. Win mi lose mu? Bu kadar da basit öngörü aç.
Daha yaratıcı öngörüler lazım buraya ya.
Her yayın win mi lose mu kanka? Burayı açsaydık ya Hakan kaç kere ölür.
Kanka Gragas bot. Yeah. Al öldürdük adamları.
Öldürdük diyor, sıfır asist.
Lan ne alaka oğlum ya. Bak bu
Bak sıfır
<laughs>
çocuk bilmiyor ya.
asist kanka, sıfır asist.
Vayne tek öldürdü kanka. Vayne onu da tek öldürdü kanka.
Aynen. Oğlum beyni ortamı ben yarattım çünkü öncesinde çocuk ya.
<laughs> Nasıl yarattın? Hook atmayarak, E tutturmayarak mı? Bakayım nasıl yarattın o ortamı?
Ha oyunu öğreneceksin. Ya, ya, yok.
Oğlum adam biliyor zaten, az önce oynadık ya Hakan.
Aynen Vayne full H P'den kardeşim. Bak sizin beyniniz o kadar çalışmıyor ki. Full H P'den double kill attı kardeşim. üç v bir yaptı adam.
Vayne'e o ortamı ben yarattım diyor ya. Sıfır asist.
Asistin niye yok? Mesela Messi asisti olmayınca ortamı ben yarattım diyor mu kanka?
Kardeşim çünkü fight on saniye öncesinde oldu.
Aynen Hakan, her şeyi sen yaptın kardeşim. Helal olsun sana. Sen olmasan oynayamazdık bu oyunu.
Mert komik çocuksun.
Bence doğruları söylüyor. Hiç bok yapmadın. Oğlum ne zaman baksam boş geziyor la.
Tamam kanka.
Neyse.
Vayne kendi kendine üç v bir atıp double kill aldı kanka.
Adam iki v bir attı.
Yok Gragas da vardı orada. Adam kendi kendine üç v bir attı yani.
Ya bence de öyle olmuştur. Ya ben şey isterim mesela bak, bu cumartesi pazar günleri şey maçları oluyor ya, böyle L C S, M L C S oluyor.
Ha.
Onları bir izletseler bütün gün yayın açarsın.
Yok açmaz ya yine de. Ama iyi olur yani.
Perfect gameplay bu arada. Hakan götünü taşıtıyor ha vallahi ya Vayne'e ya Kaan'a.
Ama ben kaçırdım.
Helal olsun sana.
Ben de şunu sana ya izleyenlere anlatmaya çalışıyorum abi. Hakan Blitz alınca geride izliyor yani, hani duo atmıyormuşuz gibi adam sadece izliyor Mert.
He.
Anlatabiliyor muyum derdim sana?
Vallahi Hakan yolunu bulmuş ya.
Ben isterim ki Hakan şu H V A zamanlarında e-sporcu olduğu gibi Braum'u çeksin. Ne bileyim, düzgün bir support olsun yani.
Ben de isterim ki Hakan B P I zamanlarındaki gibi A D carry oynasın ya.
Hayır biz kanka Cumar yapacağız mesela. E, Rogu gelecek koyayım, Hakan gelecek. E Hakan'ı Blitz işte olmuyor, anladın mı
Hakan Blitz mi oynayacak?
Abi ne alaka oğlum, ben Rogu'yu herhangi bir çarla tokatlarım kardeşim.
kanka?
Siz ne diyorsunuz ya?
Oy! Ne?
Ne?
Ya Rogu burada olmadığı için konuşuyor kanka
Hı?
Konuş tabii.
ya.
Öldürdük botta.
Öldürdük botta.
Öldürdü Warwick botta.
Warwick öldürdü. Hakan yandan izledi kanka. Bir tane de yıldırım çarptırdı.
Hayır hayır, kesin hook attı. Kanka. Hook değil pardon. E attı adamın yanına gidip.
E bas.
Doğru söyle.
Hakan'ın Blitz'inin E'leri iyi basıyor yalnız onu. Ya hiç kaçırmıyor, biliyor musun?
Tabii canım.
Hakan'ın Blitz'i
Kadim duo yakında dağılır Mert'im, Kaan'ım bak. Destekçi ararsınız söyleyeyim. Bunu unutmayın yani.
kardeşim bizim yani kaybetmeyen duo bilmiyorum.
Yani doğruları söylemek bilmiyorum Hakan ne zamandan beri yanlış oldu.
Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış Merdim.
Rogu Hakan Cumar'ını merak ediyorum ya ben.
Ya Blitz banlanan
Kardeşim Rogu'ya Lulu'yu banlayacağım. Gerçi banlamaya da gerek yok.
Of.
Ben keserim onu lane'de.
Of. Oğlum neler diyor adam Rogu'ya kanka.
Oğlum Rogu uyuyor şu an, haberi yok yani.
Adam Diamond iki. Ben olacakları biliyorum ama Cumar'da ya. Rogu Hakan'ı yenecek, Hakan A D carry'm kötü diye ağlayacak.
Tabi tabi.
Yo. Verin bana güzel bir A D carry.
Güzel bir A D carry senden iyi oynamak istesin ki.
Kimi istersin mesela?
Ver, ver Zeitnot'u.
<laughs> Ya amına çocuğu oldu kanka. Ver Zeytnot'u oynayayım.
Enver canım benim Blitz'imin yanında Zeitnot'tan aşağısı geçmez.
Ne amına koyayım? Ver Zeitnot'u.
<laughs>
Rogu'nun yanına da ver o zaman şeyi. Kimi verelim Rogu'nun yanına kanka?
Stansfield.
Stansfield olsun.
Benim ha aynen kanka tamam çok iyi. Çok adaletli bir gerçekten bu olur.
Ama sen... <laughs>
Bu Garen yani ne kadar çaresiz koyayım ya. Yazık sana Garen. Çaresiz herif seni.
Bitikleri oynuyor eleman ya. Botu bile bitirememiş daha.
Ya ben bu oyun acaba böyle full damage atan Gnar mı oynasam, Guinsoo'lu falan, ne diyorsunuz?
Kanka Guinsoo alırsan Gragas seni tekler ama.
İşte zorluk orada zaten Hakan.
Oğlum Be- Berkay'ın yanına beni de support olarak koysan Hakan.
Yoksa herkes Guinsoo oynar.
Sen geç karşı support'a, ben yenerim ki seni.
Doğru.
Tamam. Tamam.
Gel al herhangi bir A D carry yanına, ben Berkay'la duo gideyim.
Hakan'ın Hakan support oynamıyor bu arada. Mert yürüyen bir ward o. Sadece vision veriyor Blitz'te. Sağa sola gidiyor kanka. Böyle boş boş geziyor. Ward atıyor. Görüş veriyor yani Hakan, anladın mı?
Hmm, hmm, hmm.
Ayaklı ward.
River'ı, bottaki River'ı anan kontrol ediyor zaten.
<laughs> Sen Warwick ediyor kanka. Sen bir şey yapmıyorsun ki. Sadece geziyorsun boş boş robot herif. E izliyorum bakalım. Oynayacağım oyunu s**eyim yani. İzlemeye bile gerek.
Ya ne yapayım oğlum, predikledim adamı zaten. Minion vardı. Ne, ne yapabilirdim başka? Abi siz zavallılar. Benim
Kanka yani.
Allah.
yeteneğimi anlayamıyorlar.
Hayır, ben doğruları söyledim ya. İzledim, gördüm.
Doğrular siksin seni.
Bak boş attın yine kanka. Her baktığında boş hook atıyorsun.
<laughs> Abi tam zamanını denk getiriyor bir de cooldown'unu hesaplamış.
Ha, şimdi de şimdi de kestiğini sanarsın o bot lane'i, bir işe yaradığını sanarsın kanka.
Kaan cooldown'unu hesaplamış hook'un. <laughs> Hakan'ı
Dersin ki
<laughs> on üç saniyede bir bakıyor mu kanka?
on dört saniyede bir bota bakıyor. Aynen. on üç on dört saniyede bakıyor.
izlemesek şey diyecekti. Kestik bot lane abi yapacaktı biliyorum.
Ne kadar çok konuşuyorsun. Helal olsun.
<laughs> Helal olsun ya.
<laughs> Allah'ın yarattığı ağzı son çok efektif kullanıyor kanka.
Öldürdük biz Garen'i, Hakan haberin olsun.
Tamam Mert.
Birazdan ölecek.
Çaresiz Garen. Bugün böyle bir şey var ya. Direkt hani lane'leri domine ediyoruz arkadaşlar, anlamadım. Bir tek Hakan ölmüş tabi, konuşuyor Mert'im.
Yasuo'nun flash'ı yok.
Bot vurduruyor yavaştan.
Tabi.
Bot nasıl vurduruyor? dört kişi geldiler bota, ne anlatıyorsun sen? Maymun.
Ben top lane'den yarı kaçtım kanks. Ruined King kasmaya karar verdim arkadaşlar. Bir anda geldi. Evinizde denemeyin bu arada bu build'i. Sadece ve sadece professional Gnar player'lar bu build'i kasar. Build'imi söylüyorum. Ruined King, Wit's End, Guinsoo, Black Cleaver. Bak bu build.
Wow.
Bu build'le takım savaşına minimumda gidip genel olarak iki v bir, üç v bir side lane oynayacağız. Arada bir kaçan minyonlar. Boş yazıyor biri. Trinity soru işareti atıyorlar.
Adam bütün hero'lar aynı build'i yapıyor yazmış kanka bir tanesi.
Öyle zaten gerçek bilgi kanka.
Kanka nereye gerçek bilgi amına koyayım?
Ya peki bir şey soracağım. Sen de Blitz'te sürekli aynı şeyleri kasmıyor musun? Hı?
Kasmıyorum.
Siktir git Hakan ya. Sen de sürekli aynı şeyleri kasıyorsun.
Bak kestim adamları. <laughs> Ben kestim ben.
Kanka Garen diz çöktü bu arada ya.
Ben ben Hakan'ınız.
Ne ne oldu?
Çöktürdük adama.
Kaan'ı izliyorum şu an. Adam bitirdi oyunu.
Karşı support sıfıra dört.
Mert mesela ben hep böyle oynuyorum kanka. Top
Kim
Ama
lane'den yarı
Nami'nin?
mesela jungle hiç gelmedi sana.
kaçıyorum.
Ne senin jungle ne onun jungle.
Evet tabi tabi.
Kim Nami'nin balık götünü?
İşte böyle oyunlar çok iyi kanka. Keşke hiçbir zaman jung- jungle'lara bence ben Riot'ta böyle bir oyun tasarlayıcısı olsam şu duvarların arasına kocaman bir duvar örerim şuralardan böyle. İlk on beş dakika boyunca jungle'lar hiçbir yere gank atamaz kanka.
Ha. Ha.
Ne yapacak o adamlar?
Duvar açılacak on beşinci dakikadan sonra.
Oynamasınlar oyunu. on beşte de F F atılıyor zaten ama. <laughs> Laner'lar kaybedince jungle'lar oyun oynamadan F F mi atacak?
Dakika on beşten sonra kapılar açılacak kanka.
Ben öldüm.
Gankler o zaman başlayacak. Yani bu da bir tane Drake çıkınca olsun mesela. Atıyorum duvar Drake'i çıksın. Bakayım. Kapılar kapansın, jungle'lar sadece farm atsın kanka on beş dakika boyunca.
Kanka o dediğin çok saçma ama. on beşte F F atıyorsun zaten. Adamlara oyun oynamadan F F atacak her oyun. Lane'i kaybedenler F F'e tıklayacak.
Tamam o zaman o zaman sekizinci dakikada açılsın hadi. O da okey.
<laughs> Ne, bana niye hadi oğlum lan lütfen. <laughs> Bana niye söylüyorsun oğlum?
Hadi lan Mert, yaparsın oğlum lan.
<laughs> Tamam kanka.
Hadi lan Mert. Sen yapmayacağın da kim yapacak kanka?
Nerede oğlum millet? Where is everyone? Sonra da bota teleport atıp narı kes, şeyi keselim. Mesela bak sadece sağ tıklayacağım, adam ölecek muhtemelen.
Geldim Kaan. Dive'ladık onu.
Hakan dive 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 dive.
Kanka adam Hero'yu base'e çekti ama.
Harbiden.
Hakan sen sekiz numarayken daha orijinal bir adamdın ya.
Kaan buraya gelsene Kaan. Bak bana güveniyor mu?
Evet.
Bak buraya gel o zaman.
Kanka ben şu an yani şımarık nar oynuyorum.
Tam bura kanka.
Evet.
beş saniye sonra Nami gelecek, öldüreceğiz. beş, dört, üç, iki, bir. Bota kanka. Tek kes kes.
Kanka yani minyonu çekiyorsun, yerimi gösteriyorsun adama minyonu çekerek ya.
Base'e tamam.
Hakan'ım sen bu sekiz numarayı oynarken daha iyi. Skinleri aldın, senin bir gö- kalktı şu Blitz'le. Onu hissedebiliyorum ya.
Kanka kesemeyiz.
Hakan'la aynı kareye girdiler. Bakalım ne olacak. Az kalsın ölüyordu çocuk.
Gördün mü?
Yani adam uslu uslu geldi buraya split yapmaya. Anasını kanka. Git şu adamın yanından da oyun oynasın Hakan ya.
Kanka.
Hakan çek lan kodum.
<laughs> Hadi oğlum ya. Hadi kanka Allah aşkına ne yapıyorsun? Çocuğun yanından git de split yapsın hadi.
Harbi Hakan hadi gitti artık oyun oynayak ya.
Oğlum o herif teleportu meleportu yok. Yarı canda ne güzel full canda split yapacaktı burada. Adamı kesmek bile worth olmadı ki.
Bence ben güzel oynadım orayı.
Dın dın dın.
Orayı çok iyi oynadım bence. Oyun en iyi öyle oynanırdı orada.
Bilerek yapıyor ya.
Bak birazdan bir yük atacağım, oyun bitecek. İzleyin.
Oha.
Vayne'in humble'ları beni bitiriyor ya.
Oğlum ne, ne kadar çok zıpladı o çar öyle.
Yani adamları base'e falan yolluyoruz. Kuleye alıyoruz. Darlıyoruz adamları.
Garen ikinci kuleyi alıyorlar.
Kanka ben aldım buradan ikinci kuleyi valla.
Ben sana doğru geleyim o zaman.
Hadi Hakan.
Olmadı. Başaramadık.
<laughs> Kanka oğlum ne zaman izlesem yürüyorsun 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 geri giriyorsun sonra Hakan ya.
<laughs> Başaramadık kanka. Ezreal oynuyor oğlum adam. Ne yapalım?
Allah.
Kanka bunlar bu build'i de yani görenlere bu ne a**ayım dedirtiyor ya.
Dosta korku, düşmana güven veriyor ya kanka bu oyun.
<laughs> Dosta korku mu veriyor?
<laughs>
Kanka bunlar alışılmadık bir nar yani hani Hakan. Beklenmeyen damage çıkaran bir nar bu ya. Şu item'ı da bir bitirelim. Bundan sonra bir tane de Guinsoo. Kankası bana geliyor Yasuo Masuo.
Bu Hullbreaker nasıl olur la acaba Nara?
Güzel olur. O yüzden kasmayalım. Kanka satıyorsunuz sanki gibi biraz. Benim yanıma gelmeseniz çok güzel olacak ya Hakan.
Fightlıyor muyuz orayı?
Mesela şu an Garen'i kesmem o kadar kolay ki.
Yasuo'nun seni kesmesi de o kadar kolay geliyor bana.
E, tabii Yasuo da tek atar. Şu an ben tek atan ya da tek yiyen bir narım kanka.
<laughs>
Yedim mesela.
Oğlum,
Şuraya bir teleport atalım.
oğlum baronu verirseniz oyun biter yalnız.
Evet. Kanka verdik. Abi aptal.
Oğlum adamlar dilencilik bonusunu nasıl aldı var ya.
Evet. Şu an eşitlediler oyunu kanka.
Evet. üç dört tane dilencilik bonusu tower.
Ahri yetiş.
Bir tane baron. Üzerine Ahri öldü.
Baronu çaldırmamız bir şey olmaz ya. Drake'lerimiz var Merdim. Yani alırız.
Baron Buff'ı Ezreal'da sadece şu an.
Şey kötü oldu. Dilencilik tower'larından dört tane verdiniz kanka. Üzerine bir de baron. Adamlar eşitledi bildiğin.
Evet.
Doldu.
Falan önde bile olabilirler <laughs> yani bilmiyorum. Ultisi yok Gragas'ın. Lan Warwick boş adam ya. Son direkt, son direkt.
Oh iyi tamam.
Last Drake.
Tamam abime bir Drake. Abime bir Drake verelim.
Tamam. Bu insan ne kadar? iki bin altı yüz.
Kaan abim ejderi ister misin abim?
Hakan'ım iki bin altı yüze Guinsoo'yu bitirince korku salan iki vuranlar olacağım ya.
Ya duruşum yetiyor.
Hakan şak şakçılık yapıyor arkada.
Mesela bak takım da güzel. Hakan da şakşakçılık yapıyor. Keşke her oyun bu tarz takılsak böyle. Jungle'dan gank yemeyelim. Ne kastığımızın bir önemi olmasın kanka. Karşımızdaki adamı dövelim sürekli.
sıfıra sekiz Nami mi oynamamı isterdiniz? Yoksa böyle baba gibi delikanlı gibi Blitzcrank oynamamı mı? Ha? Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Gelirseniz babacım.
Oyunu biraz...
Satış vakti.
Ben bizimkiler için canımı feda ettim. Kanka orası tehlike kokuyor bak.
Evet kanka, yani yakalandım mı tek yiyorum ya. Bak şimdi sana göstereceğim Hakan şimdi.
Hakan.
Neden Gnar'a bu itemları kastık.
Abi keşke Mega Gnar'ı disable etme olsa ya.
Tamam, bekliyoruz, sakin arkadaşlar. Bunlara bu itemları kastıysanız sakin olmanız lazım. Yasuo burada.
Kanka kaybediyoruz.
Ölmeyin. dört ve dört orası kanka.
Geliyoruz kanka.
Ananı avradını.
Kötü oldu.
Evet. Baron aldık. Kanka senin build
Bir şey eksik bu build'de kanka.
Kanka exhaust.
Exhaust yedim çünkü Hakan. Normalde adama kabus gibi çökecekken bitkinlik atıyor.
Exhaust bitirdi bizi.
Randuin'de.
Biraz daha
Abo.
Ya Hakan Yasuo'ya dalmasam ölmeyeceğim zaten oğlum.
paramız olursa botu satıp Infinity alacağız.
Adam beni kesemez ki.
E adam sana dalıyor kanka, o yüzden diyorum. Oo.
Hayır, ben de aldım oğlum adama.
Adam da almadı ki oğlum bize. Biz
Ben adama iki
He.
üzerine flash atıp öldük.
tane vurdum, öldü adam hatta Hakan.
Ya biz büyümeseydik adamı keserdik Hakan, öyle düşün.
Bak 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 bak. Damage'e bak.
Solari bastım.
A D carry Gnar kanka.
Bak şimdi nasıl zıplatacağım bak.
Dur. Bak vuruşu görüyorsunuz mu abi?
Sana sana Garen kavurma yapayım mı kanka?
Yap.
Bak geliyor Garen kavurma, izliyor musun? Tamam dur, Gragas kavurma yapayım sana. Dur lan buraya.
Hadi bir kavurma yap Hakan.
Dur beş saniyesi var kanka.
Yok ya, bir şey kavuramayız.
Dur dur Nami'yi keselim. Base'e Nexus çekişi, Nexus çekişi.
üç, iki.
iki, bir. Hop Nexus çekişi. Uh, imza hareketim. Let's go.
Ya bir yer çok, o kadar çok kesmiş, çekmiş ki adam.
Hakan hadi çek.
Öyle konuşuyor.
Dur beş saniye Ezreal'a, bir saniye. Nexus çekişi yapacağım ona da üç, iki, bir. Ne koyayım ya.
Eee.
Güçlü hero kanka.
<laughs> Ya.
Nexus çekişi moruk. <laughs>
<laughs> İzah et Hakan'ım.
Kanka. Ben yatıyorum arkadaşlar.
Victory. İyi geceler kardeşim.
İyi geceler.
Good night. Night bro.
İyi geceler, iyi geceler.